Hastanenin önündeyiz şimdi. Behlül açık cinayet mukametinde. Sen bana arayınca hatırladın ya. Vallahi ya kanala gidecektik de işte böyle bir şey olunca hemen.
Dedim sana, gazetecilerde dolmuş. İçeri giremezsin şimdi.
Firdevs'i görmem lazım Sevil. Belki de Firdevs'i son görüşüm olacak.
Söyleme böyle. Kötü oluyorum.
Söz verdin Sevil. Onu görmemi sağlayacaksın.
Tamam da kızları yanındadır şimdi.
Evet sayın seyirciler, Firdevs Yöreoğlu geçirdiği trafik kazası sonucunda hastaneye kaldırıldı.
Şu anda Firdevs Hanım'ın kaldırıldığı hastanenin önündeyiz.
Biz de şu anda hastanenin önünde bekliyoruz.
Firdevs Hanım'ın sağlık
Firdevs Hanım'ın durumuyla ilgili henüz bir açıklama yapılmadı.
Sen bekle burada. Ben çıkıp duruma bakayım.
Gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğiz.
Uygun olunca sana haber veririm, gelirsin.
Tamam, bekliyorum.
Sevil Hanım.
Sevil Hanım, lütfen bir açıklama yapın. Kaza nasıl olduğu ile ilgili bir bilginiz var mı efendim? Sevil Hanım, Sevil Hanım, Firdevs Hanım'ın durumuyla ilgili bir bilgi.
Alo.
İyi günler Bihter Hanım. Ben avukat Ali Candaş.
Merhaba Ali Bey.
Yeni duydum, inanamadım. Durumu nasıl?
Pek iyi değil.
Hay Allah, çok üzüldüm. Büyük geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Tam bütün dertlerinden kurtuldu, her şey yoluna girdi derken olacak şey mi bu?
Kurtuldu derken neyi kastettiniz anlamadım.
Borçlardan kurtulması anlamında. Evin satışı gerçekleşti ya. En büyük kalem ödenmiş oldu. Piyasaya olanlar önemli değil. Nasılsa ödenir bir şekilde.
Annem evi mi sattı?
Hilmi Önal'ın yaptığı anlaşmadan haberiniz yok mu yoksa?
Hayır.
Size söylemedi demek. Ama böyle bir durumda da bilmeniz lazım. Firdevs Hanım borcuna karşılık evi Hilmi Bey'e verdi.
İnanmıyorum. Nasıl yaptı bunu?
Ne oldu Bihter?
Annem evi Hilmi Bey'e satmış.
Ha, gel gel. Gel. Kafeteryada falan arıyorum ben de. Ay meğer bırakıp gitmiş hepsi.
Nasıl göreceğim?
Ay bilemiyorum. İzin vermiyorlar ama. Dur bakalım. Bir yolunu buluruz.
Hilmi Bey'in intikamı çok acı oldu.
Ben de anneme bir şey olursa diye parasının derdine düşmüştür diyordum. Meğer o almış parasını.
Nasıl bir öfkeymiş bu? Nasıl vicdan?
Kapatıyorum. Ararım sonra.
Sevil Hanım gelmiş. Ne oldu? Bihter ne oluyor?
Ne işin var senin burada?
Firdevs'i görmeye geldim. Belki de onu son kez göreceğim.
Bihter.
Defol git. Çık artık hayatımızdan.
Gidelim.
Defol dedim.
Yürü hadi yürü.
Git buradan, git.
Bihter ne oluyor? Kim bu adam?
Annemin sevgilisi. Babam öğrenince kalp krizi geçirdi. Babam onların yüzünden öldü. Annemden nefret etmekle hiç de haksız değilmişim değil mi? Ona karşı içim bomboş. Öldüğü zaman belki de rahatlayacağım. O zaman bitecek öfkem.